Düzelir bundan sonra ama cumartesi üç kişiyiz.
Kaç kişi çalışıyor burada? Üç kişi.
Evet.
Ee, kira mı?
Kira tabii. Yüksek.
Sa- yani sabah beri kaç siftah yaptınız?
yetmiş liralık satış yapmışız.
Sabah belki siftahımız yetmiş lira.
Ay.
Şu dünkü işimiz, biz bu işle bin lira, altı bin beş yüz lira kira veriyoruz.
bin lira.
Stopajımız, vergimiz. Hani bizim iş yapma zamanımız hafta sonu akşam
on bir bin lira giderimiz var her ay.
Tabii.
yediden sonra insanların iş çıkış saati.
İşten çıkıp gelirler.
E, o saatimiz elimizden alındı.
Kapalıyız.
Biz müşteriyi sekizde çıkın lütfen deyip dışarı atıyoruz. Kapıda insanlar açık mısınız diyor. Ceza yemekten korktuğumuz için kapatıyoruz. Ama marketlere gittiğimiz hafta sonu marketler tıklım tıklım. Hatta fotoğrafları var, gösterebilirim. Çağrı market olsun, BİM olsun, Şok olsun.
Söyle.
Hani bu virüs sadece hani giyimdir, kozmetiktir, beyaz eşyadır.
Küçük esnafa virüs.
Oralardan mı bu virüs bulaşıyor? Çağrı tıklım tıklım. Hani marketler hafta sonları tıklım tıklım. Kuru yemişçiler tıklım tıklım, balıkçılar tıklım tıklım.
Küçük esnaf bitmek üzere şu anda.
Evet.
Bittik hatta, uzatmalara oynuyoruz. İşin gerçeği öyle. Sigortalar
Ne kadar e, mal vardır burada?
yüz, yüz bin lirayı fazladır.
Kredi borcu var mı?
Olmaz mı? Kredi borcu, vergi borcu, stopaj borcu.
Ben bu ay kredi kartımdan gösterebilirim size, nakit çekim yapıp kiramı öyle ödedim. Yani şeyini de gösterebilirim size kanıtıyla.
Yok kızım, niye şey kardeşim niçin şey yapacaksın?
Çektiğim hani kredi kartımdan nakit avans çekip kiramı öyle ödedim.
Yani.
on sekiz ay taksitle nakit avans çektim.
Ya bütün esnaf öyle. Biz değil sadece. Ya kim iyi diyorsa yalan söyler.
Yani bizim akşam sekizde kapanmamız, hafta sonu kapanmamız bitirdi bizi. İki çocuk var, kira var, dükkan kira, ev kira. Bunun üstüne bir de tamam kapanır. Biz ayda yirmi gün ya çalışıyoruz ya çalışmıyoruz. Ne vergide indirim, hiçbir şey, stopaj tam, vergi tam, her şey tam. Destek veriyor yedi yüz elli lira. O bize uymuyor. Niye uymuyor? Şey için, esnaflar odası üye olmak gerekiyormuş. O da hani hiçbir türlü bize uymuyor.
Sıkıntı üstüne sıkıntı ablacığım.
Anladım.
Başımıza çabuk gelmen lazım.
Çok teşekkür ederim.
Biz
Sağ olun.
Sen de sağ olun.
teşekkür ederiz.
Şimdi e, ben bir yıldır esnaf geziyorum ilçe ilçe.
Sağ olun.
Amacım şuydu. Yani hiç siz konuşulmuyorsunuz.
Ne yazık ki.
Böyle e, uzak tepede herkes birbirini yoluyor, yoluşuyor, kavga ediyor ama asıl mesele burası.
Aynen öyle.
E, bir yıldır gezmeye başlamışım. Şimdi pandemi öncesiydi. Benzer şikayetler vardı. Pandemiyle beraber derinleşti.
Çok kötü oldu.
Dolayısıyla dikkati sizin üzerinize çekmek üzere geziyorum ben.
İnşallah.
Propaganda yapmaya da gezmiyorum. Ağırlıklı sizi dinliyorum. Grup konuşmama koyuyorum. Arkadaşlarımız, milletvekili arkadaşlarımız e, araştırma önergesi şey veriyorlar, soru önergesi veriyorlar. Ve sizi böyle kamuoyunda e, Dikkat çekmek üzere. Yani müşteri veli nimet ya, seçmen veli nimet olsun diye sizin sesiniz olmaya geziyorum.
Aynen. Aynen.
En azından e, konuşulmaya başladınız mecliste, dışarıda. Onun için böyle bir görev edindim kendime, sesiniz olmak üzere.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ama çok üzülüyorum.
Teşekkür ederiz.
Yani şu işittiklerimizden bak sapsarı oldu.
Ya biz pandemiye kadar, ben size şeylerimi gösterebilirim. Kredi kartımı, banka ekstrelerimi. Ben pandemiye kadar sıfır borçla Garanti Bankası'yla çalışıyorum. Sıfır borçla çalışan insan şu an burada yüz bin liralık var ama mal var ama benim otuz beş bin liralık kredi kartım bloke şu an. Niye? Kirayı ondan çekiyorum. E, malı ondan alıyorum. E, benim iki tane çocuğum var. Ben eve yemek götürmek zorundayım. Hani yaptığım şu satışı ben çocuğuma yemek götüreceğim eve.
Tabii.
Yani ben şu an e, Mart ayından kalan iki tane kiramız var. altı bin beş yüz kiramız, yedi bin yedi bin kira ödüyorum ki o kirayı kapatalım. Yani gerçek bu. Hani yedi bin yedi bin ödüyoruz, altı bin beş yüz beş yüz daha koyup hani gösterebilirim size hepsini.
Bak. Yok kızım, ni şey kardeşim niye yalan konuşuyorsun?
Yok, tamam. Olsun. Kızım dedi. Kızınız da olabilir ya. Sıkıntı yok.
Evet hadi inşallah.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, öyle şey yok.
<laughs> Yok ağız alışkanlığı var.
Olsun.
Ee, de şey hanımefendiye yani.
Yani
Estağfurullah ablacığım, öyle bir şey
<laughs>
hafta sonu yasaklar devam edecekse marketlerin de kapanması gerekiyor.
yok.
Anladım.
Çünkü marketler iç içe, hani marketler açıkken bizim kapalı olmamızla
Küçük esnaf bitiyor.
Anladım.
bitmiyor virüs. Çünkü market insan ne oluyor? Hafta Şengül.
Adınız ne? Şengül. Yani bütün bu anlattıklarınızı şimdi aldıklarım içinde en böyle bir de somut şeyler söylediniz siz. Bu haftaki konuşmamın içine koyacağım.
Teşekkür ederim. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama biz kapalıyken hani marketin aç...
Yarın yüzde yüz doğru düşünüyorsunuz. Yarın, yarın bir televizyon programı var, orada konuşacağım.
İnşallah.
Çünkü dikkati üzerinize çekmek zorundayız sizin ki doğru tedbirler alınsın.
Çünkü hani biz kapalıyken marketin açık olması yani hiç önlem değil.
İnşallah.
Çünkü marketler üst üste.
Küçük esnaf komple bitti şu anda.
Anladım. Oy sen kimsin?
O da o da sokak misafirimiz geliyor.
Oy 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 delikanlı galiba bu.
Evet, gelir yemeği haracını alıp gidiyor bizde
Böyle.
Hani
Ay canım benim.
bereket.
benim şurada en çok kalabalığım beş kişi oluyor müşteri olarak.
Evet.
Markette beş yüz kişi oluyor.
Hı.
Anladım. Anladım. Hayırlı işler. Hayırlı bol kazanç.
Çok sağ olun.
Ama e, mümkün değil. Bizim de yani hükümetten istediğimiz esnaf olarak biz kira yardımı falan istemiyoruz. Yalnız bizim bir senelik e, pandemiden dolayı vergimizi almasın. Ama tahakkuk dışı, ama stopaj, yani esnaf, biz hafta sonu iş yapıyoruz burada. Cumartesi, pazar zaten hafta içi hiçbir hareket olmuyor.
O da kapandı.
Tabii ki hastalık bizimle alakalı. Bizim sağlığımızı düşünüyor ama şimdi insanlar evine ekmek götüremediğini bu sefer psikolojik olarak rahatsız geçiriyorlar.
Tabii.
Ee, biz burada Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan'dan özellikle e, sevgili Cumhurbaşkanı'ndan biz bunu talep ediyoruz. Bu da zor durumda halk olarak ama En azından e, kısıtlamaları biraz daha düşürsün yani.
Tamam.
Ama bir senelikte vergimizi almasın.
Tamam.
Biz bundan yanayız yani. Biz para pul istemiyoruz.
Tamam.
Yani gerek, gereksiz yere de e, hükümetin parasını sarsmasın.
Tamam.
Yani e, ne bileyim yani kira yardımı diyor. Sadece kapalı yere. Yani kira yardımı deyince esnaf hepsi bir olması lazım. Bunu açıklamasını
Siz alamıyor musunuz onları?
biz alamıyoruz. Sadece kafeler, işte yemekhaneci. Tamam o adam alsın. Ama hepsini eşit bir şekilde de alsın yani.
Anladım.
Biz bundan talebimiz budur hükümetten.
Anladım. Anladım.
Hayırlısını diyelim. Bir de ben sizinle bir resim alayım.
Hayırlı bol kazanç kardeşim.